Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Arka tamponumuzun ek parçasını söktük. Şu keçe yardımıyla keçe işlemini yaptık. Şu an görmüş olduğunuz gibi parça burada yatıyor. Daha sonra tiner ve suyla temizliğini yaptık. Birazdan plastik astarını atacağız. Kurumaya bırakacağız. Daha sonra da boya işlemini yapacağız. Ondan sonra da verniğini atıp işlemi sonlandıracağız. Biraz iş yükü ağır olduğu için parça parça video çekeceğim. Baştan sona armağan çekmeyeceğim. Her yaptığım adım sonrası sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, plastik astarımızı attık. Ben yaptırmıştım. Otomobilciye giderseniz siz de yaptırabilirsiniz. Renk olarak daha önce akçalı kullanmıştık ama bu sefer şunu kullandım. Motip Karat diye Alman markası. N on bir üzerinden aldım. Siz de araştırabilirsiniz. İlk kat boyamızı da attık. Şu an kurumaya bırakıyoruz. Daha sonra yine Karat Moped'in e, verniğini çekeceğiz. Yaklaşık bir üç dört saat burada bırakacağız. Güneşin alnında. Kuruyabildiği kadar kurusun.
Aynı işlemi ön tamponun içinde yaptık. Ama tamponu sökmedik. Maskeleme yaparak bu sonuca ulaştık. Ama siz eğer sökmek istiyorsanız şu yan sis farı çerçevelerini şuradan kanatarak söküp onların iç taraflarında torpide var, onları sökerek bu gri bölgeyi çıkarabilirsiniz. Evet, sonuç bu. Yan ayna kapaklarımız da boyanmıştı zaten. Şöyle göstereyim. Daha sonraki işlemimiz tavan barları. Tavan barlarını araştırdım. Şu kapak altında belki e, vidalar olur, rahatça sökerim diye düşünmüştüm. Fakat iç tavan halının altındaymış vida yerleri. O yüzden maskeleyerek boyayacağız. Şu kısmı umarım rahatlıkla boyayabiliriz. Normal orijinal look pakette şu kısım da gri ama ben bu kısmı gri yapmayacağım. Sadece şu alüminyum kısmı yapacağım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Herhangi bir sorunuz varsa yanıtlayabilirim. Facebook ve Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.